Arkadaşlar yeşil bakıyoruz. Evet, yeşil bakıyoruz. Bizde kayıtlı grafiği vardı. Yeşil Yatırım Holding. Yeşile zaten yakın zamanda bakmıştık yine. Ee, bunun şeyine bakacaktı. Ha, açıklanmış bak, güzel. Yeşil Yatırım ikinci çeyrekte zarar açıklamıştı arkadaşlar. Üçüncü çeyrek bilançosunu bekliyordum ben Yeşil'in. Güzel, tamam. Şimdi gözüme girdi. Bilançosu güzel arkadaşlar. Bilançosu güzel. Bundan sonra bu hisse hareketini bekleyebiliriz. Bakalım birazdan. <clears throat> Bakalım malın sahibi kimmiş arkadaşlar? Deniz İş Yatırım Garanti Ziraat şeklinde devam ediyor bu bölge. Yabancıyı Citibank ve Phillip Capital eser miktarda almışlar. Hissenin fiyatı şu an iki sıfır yedi. yedi yüz yirmi yedi bin civarında bir para çıkışı var. Yani çok bir para çıkışı sayılmaz. Geçen yıl yüzde yedi yüz elli altı oranında prim yapmış arkadaşlar. Ee, bu yıl yüzde elli iki nokta kırk bir oranında bir prim kaybı söz konusu. Kimler toplamış malı? A bir Kapital toplamış, on milyon lot almış arkadaşlar. Bankof toplamış, T R T, Phillip Capital bir milyona yakın lotlar almış. Bunlar ataviyak şeklinde devam ediyor. Güzel, malın toplaması çok güzel arkadaşlar. Son çeyrek bilançosunu bekliyorduk biz de ne çıkacak diye. Ee, zaten yüzde elli iki nokta kırk birlik bir prim kaybı söz konusu yılbaşından bu yana. Prim yapma ihtimali olan bir hisse. P D'si sıfır seksen dokuz, F K'sı dokuz elli sekiz, ikisi de gayet uygun. Halka açıklığı yüzde seksen bir yetmiş beş. Son çeyrek bilançosu, yani üçüncü çeyrek bilançosunda yirmi üç milyon kar elde etmiş ana pazar hissesi arkadaşlar. beş yüz milyon öz sermayesi, iki yüz on beş milyon ödenmiş sermayesi var. Hissenin bir tek eksiği arkadaşlar kar elde etmesiydi. Karı yoktu. Karını da elde etmiş, artık bu hissede bizim neyimize girebilir arkadaşlar? E, takip listemizin içerisine girebilir. Bizim gruptaki arkadaşlar az önce formatı söylemiştik. Bunu da takip listenize ekleyebilirsiniz yeşile. Evet, eğer son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı iki yirmi bir olacaktı arkadaşlar hissenin fiyatı. Son iki aya bakalım. Endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı iki kırk dokuz, iki elli civarında olacaktı hissenin fiyatı. Evet, iki sıfır üç bölgesinde biz kuvvetli destek var demişiz. Zaten bu bölgeden almış kendini. Biz o dönemler niye giremedik bu hisseye veya işte niye e, korktuk, neyinden korktuk? İşte bu bilançosundan korktuk. Bilançosu çünkü ikinci çeyrekte zarardaydı, hatırlayacaksınız. Ben hatırlıyorum. Şimdi güzel kar açıklamış, fena değil. Ben arkadaşlar hareketin, hareketin şu iki on beş bölgesinin üstüne attıktan sonra asıl başlayacağını düşünüyorum. Bakın bu hafta yukarıya bir pin bırakmış. Az önce ne dedim? Bu pinler kötü şeyler değildir arkadaşlar. Bu pinler iyi şeylerdir.
Evet. Bu pinler iyiler, iyidir yani bu pinler. Aşağı atılan pinler kötüdür. Yukarı atılan pinler iyidir arkadaşlar. Söyleyeyim yani bunları. Bu pin iyi bir pin arkadaşlar. Yani şu pin de kötü bir pin değil. Bakın yukarıdan açmış. Daha doğrusu şu bölgeden açmış, yukarıya gelmiş. Sonra tabii ki aşağıda kapatmış. Ee, şu an hissenin fiyatı iki sıfır yedi. Buralardan bu hisse alınır mı? Alınabilir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi değil ama. Portföylerinize koyarsınız. üç beş yatırırsınız, alırsınız, satarsınız. Artık o sizin keyfinize kalmış. Ama alım bölgesinde ve primlenmemiş bir hisse mi? Evet, alım bölgesinde ve primlenmemiş bir hisse Yeşil Yatırım Holding arkadaşlar. Yani e, önceki şu hareketine baktığınız zaman fena da bir hisse değil. Hani ben bunu eleştirmiştim yani şu hareketi eleştirmiştim. Bugün hisseye olumlu geliyor olmasına rağmen yine eleştiriyorum ama yani böyle bir grafik olmaz. Ya bu şekilde çık tamam, endeks de böyle çıkıyor. Ama bu şekilde düşmek yani bu biraz işte insanı korkutuyor. Yoksa gelirsin böyle çıkarsın. Tamam mı? Sonra şöyle gelirsin, düş, hafif böyle aşağı gelirsin. Sonra şöyle gidersin, şöyle gelirsin, şöyle gidersin, şöyle gelirsin. Bak bu, ben buna düşüş derim. Böyle düş. Yani çünkü böyle çıkmaya niye kızmıyorum arkadaşlar? Çünkü e, hisseler çıkmak üzere kurgulanmıştı. Yani borsaya kota olduğunda her hissenin hedefi, e, her işte hisseyi alan hissedar hisse çıksın diye alır değil mi? Düşsün diye almaz. Evet, hasılı arkadaşlar iki on beş önünde bir direnç bölgesi. Ben bu direnç bölgesine defalarca temas edildiği için artık bir sonraki temasta kırılacağını ve iki on beşin üzerine atacağını, asıl hareketin Yeşil Yatırım Holding'de iki on beş seviyesinden sonra başlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yeşille ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.